Aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti.
Böylesi bir ortamda temsil her zamankinden daha büyük önem arz etmektedir. Bizi aydınlatan, kalbimizi nurlandıran, evimizi berekle, bereketlendiren, hayatımıza yön veren arifler olarak buna muhtacız. Şunu da özellikle belirt, bunalımlar yaşayan, türlü sorunlarla kuşatılmış dünyasına Kur'an-ı Kerim'in hayat veren ilkelerini ulaştırmak, hepsi birincidir, hepsi bir incidir, hepsini tebrik ediyorum.
Şimdi Sayın Başkanımıza bir
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
فتضوعت مسكا يفيض بيانا، قد تمم الله مقاصدنا، كت النور شفعنا، جود وفضل علينا عم، جود وفضل علينا عم.
Canan elinin güllerinin bağı göründü. Envarı Muhammed do ben tuttu
İçin hepinizi sahneye davet Ali Erbaş hocamız Sultan Selim Camii'nde.
Tabii Kur'an-ı Kerim yarışmasının Konya'mızda yapılıyor olması sekizincisinin ve Anadolu'da ilk yapılıyor olması, Anadolu'da Selçuklu sultanlarının yattığı bir mekanda Hazreti Mevlana'nın yanında yapılıyor olması ve Selçuklu'nun başkentinde yapılıyor olmasının ayrı bir ehemmiyeti ve önemi var.
Kur'an kelamullah'tır. Okuyan Allah'la konuşmuş demektir. Kur'an hablullah'tır. Ona tutunan Allah'a tutunmuş demektir. Kur'an gönüllere şifadır. Okuyan, dinleyen derman bulmuş demektir. Kur'an zikrullah'tır. Kur'an'la zikreden hakkı anmış demektir. Ben teşriflerinden dolayı başta çok muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza, Konya Büyükşehir Belediye'mize ve Sayın Başkanımıza, Konya İl Müftümüze ve bu yarışmada emeği geçen bütün kardeşlerime, jüri üyelerimize, dünyanın dört bir tarafından ülkemize gelen yarışmacı hafız kardeşlerimize ve siz değerli Kur'an dostlarımıza tekrar hoş geldiniz diyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Bu önemli yarışmanın Konya'mızda düzenlenmesini son derece anlamlı buluyorum. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, dünya ve ahiretimizin yegane rehberi, varlık gayemizin en önemli kaynağıdır. Peygamber Efendimiz, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak Kur'an-ı Kerim ile bugün tüm inananlara önemli bir mesaj veriyor. Bugün burada olan hafızlarımız Kur'an-ı Kerim'i hem öğrenen hem öğreten olarak bu hadisi en güzel şekilde en güzel şekilde idrak ediyorlar.
İslam ülkeleri arasında birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışmayı güçlendirmek gibi yüce bir amaca da hizmet eden bu güzel faaliyeti çok kıymetli bulduğumu özellikle belirtmek isterim. Ben Kur'an'ın kölesiyim, bendesiyim diye adeta bütün insanlığa Kur'an-ı Kerim'e olan sevgisini, muhabbetini, saygısını dile getiren Mevlana'nın şehrinde siz Konyalı kardeşlerimizle Hanımefendiler ve beyefendilerle birlikte yapmış olmanın da gerçekten Konya'mıza yakışan bir faaliyet olduğunu özellikle ifade eder ve bütün Konyalı kardeşlerimi de buradan bilhassa selamlamak istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bu açılış programına katılmış olmanız, Kur'an-ı Kerim'e olan bağlılığınızı, muhabbetinizi, sevginizi en güzel bir şekilde gösterdiğinizin de tezahürüdür, göstergesidir. Bugün Kur'an-ı Kerim'in eşsiz nazmı ile seslerini ve gönüllerini tezyin etmiş, uzaktan yakından gelen tüm hafızlarımıza ve yarışmacılarımıza başarılar diliyorum. Ben yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hizmet etme yolunda yarışanların kaybedeni asla olmaz diyorum. Kur'an-ı Kerim'i en güzel bir şekilde okumak için yarışmaktan daha hayırlı bir yarış olabilir mi? Kur'an-ı Kerim'in hıfzını en güzel bir şekilde yapmış olduğunu gösterme yarışından daha güzel bir, daha hayırlı bir yarış olabilir mi? İşte onların hepsi bizim için başarılıdır. Hepsi birincidir. Hepsi bir incidir. Hepsini tebrik ediyorum.